Eskişehir altyapı tekrar hücum hattında. Şimdi Burak. Burak topla içeri girdi. Sol ayağını aldı. Şut ve gol! Orta alanda topla buluşan Berat Tan topu kontrol etti. Derin pas. Şimdi topla buluşan Aras. Kaleciyle karşı karşıya Eskişehir. İkinci golünü buluyor değerli spor. Ayazağa Esenspor. Orta alanda Arman. Şut defansa takıldı. Şut ve gol! Orta içeri geldi. Hüseyin'in ortası. Dönen top şimdi. 3'e 2. Mert hareketli ve Mert kaleciyle karşı karşıya. Mert gidiyor. Mert gol! Güzel yorumlar için bizlere teşekkür ederiz. Şimdi korner atışı kullanıldı arka tarafa. Herkesi geçti ve gol! Penaltı atışı için her şey hazır. Her şey hazır. Düdük çaldı ve gol! Dışarı mı? Kemer FK kalesinde Kemal Saka, Değirmendere topun başında Ömer Furkan Olgun. Son hazırlıklar yapıldı, nefesler tutuldu. Düdük çalıyor ve gol kaleciyi geçemedi. Kemal Saka. Bir kez daha şut ve gol! Biraz daha korner bölgesinde yaklaşalım ve gol geldi. Yayındayız. Tüm detaylarıyla BURSA'DA Medya TV, BURSA'DA Medya Instagram kanallarımızda tüm detaylarıyla golleri ve diğer detaylarıyla paylaşma çabamız olacak. İlk atak, ilk pozisyon ve gol! Oyuncu değişiklikleri oldu ama anlamadım. 10-14 şut ve gol! Seninle gurur duyuyorum oğlum. Başarılar çocuklar demiş. Yerde kalan bir sporcu Kadircan Yerli Türk. Şimdi topla buluşan Enis Efe Koca birebir de etkili. Enis Efe Koca gidiyor. Enis Efe Koca. Enis Efe Koca. Enis Efe Koca.